Bir zaman Cüneydi Bağdadi'nin gözlerinde ağrı meydana geldi. Tabip çağırdılar, gelen tabip Hristiyan idi. Muayene edip, ''Gözlerinize su değdirmeyeceksiniz.'' dedi. Cüneydi Bağdadi, ''Su değdirmesem nasıl abdest alırım?'' deyince, ''Tabip, gözleriniz size lizum ise su devdirmeyseksiniz.'' dedi. Cüneydi Bağdadi abdest alıp namaz kıldı ve namazdan sonra bir miktar uyudu. Uyandığında gözlerinde hiç ağrı kalmamıştı. O anda duyduğu ses. Ye yeah, Tüneyd. Sen bizim için gözlerini feda ettiğin için biz de senden o ağrıyı aldık diyordu. Bir zaman sonra Hristiyan tabip tekrar geldi. Baktı ki gözleri tamamen iyi olmuş. Hayret edip nasıl yaptın da iyi oldu dedi. Cüneydi Bağdadi olanları anlatınca Cüneydi Bağdadi'nin elini öpüp iman etti ve ''Esas ağrıyan göz sizinki değil benim gözlerimymiş. hakikatleri göremeyen benimmişim dedi.